Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün DORİTOS RİSK 5.0 denemesi yapacağız. Çok heyecanlıyım gerçekten. Wasabi acılı. Ne diyor? Bazı cipsler yakar ve boyar diyor. 3.0'da 4.0'da falan mavi yapıyordu ama 5.0'da yeşil yapıyormuş. Bakalım gerçekten doğru mu söylüyor? Şimdi hazırsanız tabağımızı açıp döküyorum. Nasıl kokuyor acaba? Bildiğimiz Doritos kokuyor. Ay çok heyecanlandım. Şimdi bir tanesini alacağım hemen. Şununla başlayalım. Ay. Hafif ay. Ah. Ah. Ay burnum yandı. Çok kötü bir koku var biliyor musunuz yediğinizde? Sanki kokuyu ağzınızdan alıyorsunuz gibi iğrenç. Bu kadar da şanssız olunmaz. İlk başta acı geldi ya. Şunu deneyeceğim. Normal. Evet. Şimdi bunu yiyelim. Bu da tatlı. Çok şanslıyım. Bunu yiyeceğim. Arkadaşlar bununla ilgili tahminlerinizi hemen durdurup yazın yorumlara. <laughs> Sizce bu acı mı tatlı mı? Tatlı, tatlı diyenler doğru bildi. Neyse. Yani bu kadar da tatlı var içinde. Aa! Ay! Ay! Ay burnum yandı. Ay! Ay çok acı. Neyse 3 tane daha deneyip bitireceğim videoyu. Çok kötü tadı ya. Burnumdan geliyor. Tatlı. Annem bunu verdi. Bakalım bu tatlı mı acı mı? Orada yediklerim tatlıydı.
Ay. Çok acıymış gerçekten bazıları ya. Arkadaşlar bir tane daha yiyip bitireceğim. İğrenç bu ya. Çok acı ama sanki wasabi tadı buram buram geliyor gibi ya. Tamam, inşallah bu acı değildir. Tatlı. Bir tane daha yiyip bitireceğim. Bu son olsun Allah'ım, inşallah acı değildir. Amin. Aa, ıy, ah. Ben tükürmeye gideceğim, bu ne ya? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ben bu cipsin acılarını hiç beğenmedim. Leş gibi tadı var ya. Iy, sakın alıp denemeyin. Şuna verdiğimiz paraya yazık. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.